sağlam dursa da bir kadehten fazla içemez O tozlu yolları tek başına geçemez Bir yanı gitti yok bir yanı kal bir nefes al İçinde kal yıldız yatağından kalkar bu aşkı duysa Ne canlar verdim ne iyi etmiyorsa Gün gelip de kader hesabını sorsa Çek cezanı senin aşktan anladın Benden sonra kimse değerini biçemez Sağlam dursa da bir kadehten fazla içemez O tozlu yolları tek başına geçemez Bir anda gitti yok bir anda kaldım Nefes al Şimdi kal Yakaladım seni sen Şimdi biraz sen biraz ben Deştik mi yaraları <laughs>